Bu sahneyi çekerken çok enteresan şeyler yaşadık. Öncesinden anlatayım. Dendi ki bana, kardeşim bu araba şu anda Levent Sanayi Sitesi'nde. Oraya gidilecek, arabayı sen getireceksin alışman bakımından buraya. Peki dedim, benim arabam var Skoda, bindik. Yanıma da bir şoför aldık. Dönüşte benim Skoda'yı, arabayı o şoför getirecek, ben yüz yirmi altıyı getireceğim. Gittik Levent Sanayi Sitesi'ne. Ulan bir oturdum, göbeğime girdi direksiyon zaten. Bırak göbeğime girmesini direksiyon, araba bağırıyor avaz avaz, yerinden kalkmıyor. Neyse zar zor ittire kaktıra kaldırdık. Yokuş aşağıda koyuverdik.
Zahmet olmaz.
Boğaz Köprüsü'nden aşağı koyuverdik arabayı. Sem geldik işte Boğaz Köprüsü'nde yaşadığım olayı anlattım. Gişelerden hareket edemiyoruz. Araba kalkmıyor yerinden. Orası da yokuş yukarı. Zar zor kaldırdık maldırdık. Semte geldik. Millet nasıl gülüyor halimize. Ben semte geldim, yanaştırdım arabayı. Meydana durduk. Gül gül gül, millet öldü. Ondan sonra şey oluyordu zaten, sahne de çok matraktı. Finalinde beni arabadan çıkartmak için direksiyonu söküyorlardı. Direksiyon söküldü falan. Hakikaten ama hakikaten zor çıkacaktı yani oradan. Çok gerçekçi oldu. Bir de oraya giderken Allah'tan oyun kıyafetlerimi giyip de gittim ben. Yani arabayı oraya getirip bir de oyun kıyafetlerimi giysem hiç oturamayacağım arabaya. Öyle çektik o sahneyi. Çok güzel bir sahne oldu. Hoş bir sahne oldu.